Edebiyat ne işe yarar? Nasıl yanıtlamalı bu soruyu? Okuyucu için edebiyat bir arınma biçimidir. Okudukça ya dertlerinizin üzerine gidip onları yenersiniz ya da dertlerinizden olabildiğince uzağa kaçarsınız. Her iki yolla da stresi kendinizden uzak tutmuş olursunuz. İyi bir yaşam sürdüğünüzü düşünelim. Acılar, saçmalıklar, parasızlık, düzensizlik, depresyon hepsi sizden uzakta. Elinize Genç Werther'in Acıları geçti ve kitabı okudunuz. Kitabın sonunda halinize şükredeceksiniz. Kitap size şükretmeyi öğretti bile. Tam tersini düşünelim. Hayatınız kötü, parasızsınız, işleriniz bir türlü düzelmiyor. Kahredici bir yalnızlık içindesiniz. Kepaze bir yaşamın içinde debelenip duruyorsunuz. Birden gökten kafanıza Monte Cristo Kontu kitabı düşüyor. Alıp bir solukta okuyorsunuz. Görüyorsunuz ki kitaptaki adamın hayatı sizinki gibi. Nişanlısı elinden alınmış, iftira atılmış, bir adaya tutsak gönderilmiş. Sonlara doğru adam adadan kaçıyor, bir hazine buluyor ve kovulduğu şehre Karun gibi zengin bir halde geliyor. Kitap size böylece talihin değişebileceğini gösteriyor. Gün doğmadan neler doğar lafını hatırlatıyor. Umutsuzluğu sizden söküp alıyor. Edebiyat sizi mütevazı birine dönüştürür. Dünyada biricik olmadığınızın farkına varırsınız. Bütün belalar sizin başınıza gelmiyor. Her zorluğu siz çekmiyorsunuz. Sizden dünyalar kadar olduğunuzu gösteriyor size hayat. Böylece sıradanlaşıyor. Ama bu sıradanlık kötü bir şey değil. Herkes gibiyiz. Egolarınıza gerek yok. Onlardan kurtulun. Kitaptaki kahramanlardan bir farkımız yok. Hepimiz aynı gemideyiz ve aynı yöne gidiyoruz. Bazıları bu yolculukta kitap okuyarak eğlenirken sizler eğlenmeyenlerden olmayın. Edebiyat başka ne işe yarar? Diyelim ki sosyolojiyi sevmiyorsunuz. Sosyoloji kitapları fazla kuramsal ve onları okumak çok sıkıcı. Toplumu anlamak için illa bu kuramsal şeyleri okumaya mahkum değilsiniz. Sosyologlardan daha iyi toplumu gözlemleyen biriyle tanışmak isterseniz Balzac okumanız yeterli. Kimsenin göremediği, kuramsal kitapların size söyleyemediğini kulağınıza fısıldayan Balzac, Goriot Baba iyi bir başlangıç olabilir. Aynısını psikoloji bilimi için de uygulayın. Suç ve Ceza, insan ruhunun derinliklerini size anlatmak için can atıyor. Ona kulak verin. Hadi gelin sizi şu garip kişisel gelişim kitaplarından kurtaralım.
Bu kitaplar size direkt olarak şunu yap, bunu yapma der. Ne kadar da kibirli kitaplar. Sizin özgürlüğünüzü de yok sayarlar. Size seçme şansı da vermezler. Öyle yapmazsan sonuçları bu olur deyip sizi korkuturlar da. Roman mı? O öneride bulunur. Canın isterse yap. Sizin özgürlük alanınıza girmez. Bunu istemez de zaten. Metaforlar ve benzetmelerle size söylemek istediğini açıklar ve kenara çekilir. Olaylardan ders almak size kalmıştır. Elbette edebiyatın içerisinde şiirin büyülü bir yanı var. Diyelim ki yüreğinizde onarılmaz yaralar açan bir aşka düştünüz. Kelimeler kifayetsiz kalıyor Orhan Veli'nin dediği gibi. Meramınızı bir türlü anlatamıyorsunuz. İmdadınıza kim yetişecek dersiniz. Koca koca kitapların anlatamadığını bir mısra ile anlatan şiirler tabii ki. Monna Rosa şiirini okuyun hemencecik. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ya sen gel ya beni oraya aldır diyen şaire kulak verebilirsiniz. Azıcık da olsa yüreğinize su serpen şiire hürmet etmekte fayda var. Öyküyü okumak da size büyülü bir dünyanın kapılarını açabilir. Ruhsuz bir metropolde yaşadığınızı farz ediyorum. Rutin işler müdürü gibi her gün aynı şeylerle meşgul oluyorsunuz. Can sıkıntısı kaburgalarınızın arasına sıkışmış gibi. Aynı renkler, aynı tatlar arasında yaşayıp gidiyorsunuz. Peki bu monotonluğu kırmanın en kolay ve en ucuz yolu ne olabilir? Size başka dünyaların kapılarını açacak iyi öyküler elbette. Hem çok zamanınızı almayacak hem de modern dünyanın o boğucu rutinini birkaç sayfada tarumar edecek başka bir tür düşünemiyorum. O zaman da Mustafa Kutlu, Sait Faik gibi bir ustaya kulak verebilirsiniz. Ben öyle uçuk kaçık gerçeklerle ilgisi olmayan şeyler okumam diyorsanız realist yazarlar tam size göre. Gerçeği en ince ayrıntılara kadar didikleyen bu yazarların ev, sokak, daha geniş manada dünyayı betimlemelerine hayran kalacaksınız. Çanlar Kimin İçin Çalıyor gibi bir kitap iyi bir başlangıç olabilir. Artık gerçek ve siz baş başasınız. Edebiyat beni şu gerçek dünyadan alıp götürsün. Gerçek çok sıkıcı diyorsanız edebiyatın ona da bir cevabı var. Büyülü gerçekçi yahut fantastik kitapları okuyun. Egzotik diyarlara çok cüzi bir fiyatla seyahat bileti kazanmış olursunuz. Ejderhalar savaşır, lambadan çıkan cinlerle konuşur, okyanusları aşar, orman cüceleriyle sohbet eder, bir tavşanın deliğinden girip başka evrenleri keşfedersiniz.
Bu türler sizi açmadı mı? Oturaklı, düşünceye önem veren, sürekli sorgulayan, ben kimim, varlığımın amacı ne gibi sorular soran biri misiniz? Edebiyat Hastanesi'nde sizin de ilacınız mevcut. Varoluşçular sizin için yıllardır bu sorularla cebelleşiyor ve bu deneyimlerini yazıyorlar. Sartre'yi duymuş olmalısın. Bulantı kitabını bul. Tam sana göre. Az çok edebiyatın ne işe yaradığını artık biliyoruz. Başla ve vazgeçme.